Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere insülin direncinden bahsetmek istiyorum. İnsülin direnci, vücut dokularının insülin hormonuna yeterli tepkiyi verememesi ve kan şekerinin hücreler tarafından yeterince kullanılmaması sonucunda ortaya çıkmaktadır. Aslında insülin direnci son zamanlarda toplumumuzda çok sık görülen bir rahatsızlıktır ve en büyük nedeni hareketsizlik ve fiziksel aktivitenin yetersizliğidir. Bu nedenle insülin direnciniz varsa mutlaka günlük fiziksel aktivitenizi arttırmanız gerekiyor ve beden kitle indeksiniz 25 ve üzerinde ise normal değer aralığına gelmeniz gerekiyor. Bunun için de günlük yaşam şeklinize, metabolizma hızınıza ve mevcut rahatsızlıklarınıza uygun sağlıklı bir diyet programı yapmalısınız. Peki insülin direncinizin olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Eğer gün içerisinde çok fazla iştah atakları yaşıyorsanız, yemek yedikten sonra tatlı yeme isteğiniz tetikleniyorsa, acıktığınızda el ve ayaklarınızda titreme oluyorsa ve kendinizi sabah uyandığınızda yorgun ve halsiz hissediyorsanız insülin direnciniz olabilir. Bunu anlayabilmek adına sabah aç karnına en yakın sağlık kurumuna gidip HOMA-IR, açlık kan şekeri ve hemoglobin A1C değerlerinize baktırmanız gerekiyor. Evet, insülin direnci maalesef göbek bölgesindeki yağlanma sonucunda ortaya çıkan metabolik rahatsızlıklardan bir tanesidir. Kan şekeri seviyesi yükseldikçe pankreas daha fazla insülin salgılar. İnsülin salgılandıkça maalesef halsizlik ve yorgunluklar görülür ve bu böyle birbirini ardı ardına izleyen kısır bir döngüye dönüşür. Çünkü insülin direnci seviyesi arttıkça daha fazla tatlıya eğilim duyarsınız. Daha fazla yedikçe kan şekeriniz yine yükselir, tekrar pankreas insülin salgılar ve bu böyle sonu gelmeyen bir döngü halinde ilerler ve maalesef aşırı yemeğe bağlı, aşırı karbonhidrat alımına bağlı yağ hücreleriniz, yağ dokularınız büyür ve kilo almaya devam edersiniz. Hatta insülin direnci olan kişiler çok kolay kilo veremezler ve çok çabuk kilo alırlar. Bu da insülin direncinizin olduğunu gösteren belirtilerden bir tanesidir. Eğer insülin direnciniz varsa insülin direncini kırmak için bazı önemli etkenler var. Bunlara dikkat edip şimdi sayacağım gıdalara günlük beslenmenizde daha fazla yer verirseniz çok rahat, çok rahatlıkla insülin direncinizi kırabilirsiniz. Bu gıdalardan ilki yulaf ezmesi. Yulaf yüksek lif içeriğiyle hem sizi uzun süre tok tutacaktır, hem bağırsak sağlığınıza iyi gelecektir, hem de kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Bu yüzden yulaf ezmesini günlük beslenmenizde lütfen tüketin. İnsülin direncinin kırılmasına yardımcı diğer bir besin ise yoğurttur. Kalsiyum içeriğinden dolayı bölgesel yağ yakımına yardımcı olurken aynı zamanda kan şekerinin de dengelenmesini sağlar.
Bu yüzden günlük beslenmenizde öğle ve akşam yemeklerinizin yanında ya da ara öğünde mutlaka yoğurt tüketmeye çalışın. Özellikle yoğurdunuz ev yoğurdu olursa probiyotik açıdan da zengin olduğu için bağırsak floranızı çok daha fazla destekleyebilirsiniz. Evet, insülin direncini kırmamıza yardımcı diğer bir besin ise tarçındır. Tarçını günlük beslenmenizde sütünüzün, yoğurdunuzun, kefirinizin içerisine ekleyerek ya da içtiğiniz suların, bitki çaylarının içerisine ekleyeceğiniz çubuk tarçınla kan şekerinizin dengelenmesine yardımcı olabilirsiniz. Şimdiye kadar aslında saydığım besinlerin ortak özelliği glisemik indeksi düşük olması ve kan şekerinin yükselmesini önlemesidir. Diğer bir besin ise protein ağırlıklı besinlerdir. Bu da özellikle kuru baklagillerdir. Kuru baklagiller zengin lif içeriğinden dolayı, zengin yapısından dolayı günlük beslenmenizde mutlaka yer vermeniz gereken besin gruplarından bir tanesidir. Mercimek, kuru fasulye, nohut, börülce, kinoa, karabuğday bu tarz besinlere lütfen günlük beslenmenizde çok sık yer verin. Lifli oldukları için kan şekerinizin uzun süre dengelenmesine yardımcı olur. Kan şekerinizi çok hızlı yükseltip düşürmez. Bu nedenle de insülinin ekstra salgılanmasına neden olmaz. Pankreas dinlenir, daha zinde ve daha iyi hissedersiniz. Evet, bu besinlere günlük beslenmenizde lütfen çok sık yer verin. Diğer bir besin ise, diğer bir insülin direncini kırmanıza yardımcı olan besin ise keten tohumudur. Keten tohumu da yine yağlı bir tohumdur. Sizi uzun süre tok tutar. Bağırsak sağlığı için oldukça önemlidir. Bunu da yine tükettiğiniz yoğurdunuzun içerisine ya da salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Bu besinlerin yanı sıra günlük beslenme alışkanlıklarımızda da değiştirmemiz gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinde protein ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor. Özellikle de akşam yemeğinden sonra çok fazla yeme atakları yaşıyorsanız ve tatlıya eğiliminiz fazla oluyorsa akşam yemeğinde mutlaka bir porsiyon bir ızgara balık, bir fırında bir balık, ızgara tavuk, köfte, hindi gibi protein içeriği yüksek besinlerden tüketin. Böylelikle kan şekerinizin daha uzun sürede dengede kalmasına yardımcı olursunuz. İnsülin direnciniz varsa glisemik indeksi düşük besinleri tüketmeniz de oldukça önemli. Yani meyvenin kendisini tüketmeli, sadece suyunu içmemelisiniz. Bu sayede posasından da yararlanacağınız için kan şekeriniz daha uzun sürede dengede kalacaktır. Aynı zamanda simit gibi, beyaz ekmek gibi, pirinç pilavı gibi un ve beyaz un ve unla yapılmış gıdalardan da kaçınmanız oldukça önem taşıyor. Çünkü bu tarz gıdalar tükettiğinizde kandaki insülin seviyesi yükselecektir. Ama bizim amacımız pankreası dinlendirmek, kan insülin seviyesini dengede tutmak, kan şekerini dengede tutmaktır. Bu yüzden protein ağırlıklı besinleri çok fazla tüketirken karbonhidrat, özellikle de basit karbonhidrat içeriği yüksek olan gıdalardan mümkün olduğunca kaçınmalıyız.
Gün içerisindeki meyve tüketimimizi akşam yemeğinden sonraya bırakmamamız gerekiyor. Daha çok elma olabilir, armut olabilir. Bu çok şekerli armutlardan kaçının lütfen. Bunun yanı sıra ekşi meyveler olabilir. Ahududu, böğürtlen, vişne, kiraz gibi taze meyvelerden yararlanabilirsiniz. Çilek olabilir, ananas olabilir. Kuru meyvelerin şeker içeriği daha yüksek olduğu için kuru meyvelerin tüketimi daha sınırlandırılmalıdır. Daha çok taze meyvelerden yararlanılmalıdır. Bu tarz beslendiğinizde siz de kendinizi çok daha iyi ve dinç hissedeceksinizdir. Bu arada hem sağlık açısından hem de insülin direncini kırmak açısından paketli, işlenmiş gıdaların tüketiminden de kaçınmanız önem taşıyor. Bu süreçte diğer dikkat etmeniz gereken bir nokta ise su tüketiminizin yeterli olması. Çünkü yeterince su içmediğinizde maalesef beyin iştah ataklarını tetikleyebiliyor ve bu da maalesef şekere olan eğiliminizi arttırabilir. Bu nedenle özellikle de yaz aylarında yeterince su içtiğinizden emin olun. Açlık ataklarınız olduğunda öncelikle bir bardak mutlaka su için. Kendinizi gözlemleyin. Gerçekten aç olduğunuz için mi yeme ataklarınız tetikleniyor yoksa o gün yeterince su tüketmediğinizden kaynaklı mı? Bu da sizin sürecinizi çok kolaylaştıracaktır. İnsülin direncini kırmanın diğer bir etkili yolu ise yeterince uyumak ve uyku kalitesine dikkat etmektir. Çünkü yeterince uyumadığımızda vücut kendini dinç ve iyi hissetmek için tatlıya olan eğilimini arttırmaktadır. Şekerli olan besin tüketimini arttırmaktadır. Ve bu gıdalar tüketildiğinde de maalesef kan şekeri dengesi bozulmaktadır ve aslında bu bizim hiç istemediğimiz bir sonuç. Bu yüzden düzenli uyuyun lütfen, kan şekeriniz dengede kalsın, tatlıya olan eğiliminiz artmasın ve kendinizi çok daha iyi ve sağlıklı hissedin. Evet, insülin direncini kırmanın daha çok beslenme yönüne değindim şimdiye kadar. Ancak gün içerisindeki fiziksel aktivite düzeyi de oldukça önemli. Ne kadar çok spor yaparsanız unutmayın o kadar fazla kalori açığı ortaya çıkaracak ve daha hızlı insülin direnci sorunundan kurtulacaksınızdır. Bu yüzden günde 10.000, 15.000 adım atmaya mutlaka özen gösterin. Bölgesel problemlerinize yönelik kardiyo ağırlıklı çalışabilirsiniz. Fiziksel aktivite bu direnci kırmakta oldukça etkili. Evet, bugün sizlere insülin direncinden bahsettim. Sizin de eğer insülin direnci sorununuz varsa ve bu konuyla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.